Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından yeniden birlikteyiz. Bu birlikteliğimizi ayın 20'sinden sonraki ihtimallere borçluyuz. Bu yıl modellerin tutarsızlığından çok çektik ama hala bir umut var gibi gözüküyor. En azından şimdilik ayın 20'si ve sonrası için ihtimaller mevcut. Hala kışı kapatmadık ama bu geçen ılık günler ortalamaya çok etki etti. Şöyle çok da uzatmayalım, videoya geçelim. Şu anda WeatherX üzerinde yağış haritasını görmektesiniz. Bugün çok bir hareketlilik yoktu ama yarın ve yarından sonra için özellikle önümüzdeki hafta batı bölgelerden itibaren yağışlı bir periyoda giriyoruz. Ve bu esnada Çanakkale ve İzmir'de sel riski yapabilecek yağışlar karşımıza çıkacak. Yağış Ege ile ve Marmara ile kısıtlı kalacak mı? Hayır. Gördüğünüz gibi iç bölgelere kadar ilerleyecek. Zaman zaman kendisini hissettirecek. Bu esnada Lodos'ta yağışa eşlik edecek. Yine Muğla ve Antalya üzerinde yağışın güçlendiğini görmek mümkün. Ardından ilerleyen saatler ve günlerde de yağış Doğu Anadolu'ya ve Güneydoğu Anadolu'ya yayılıyor. Kahramanmaraş çevresinde yine kuvvetli şekilde gözlenecek. Yağışlar önümüzdeki hafta boyunca devam edecek ancak burada Antalya, Mersin, yine Güney Ege, Trakya ve Kıyı Ege ağırlıklı olmak üzere kendisini hissettirecektir. Yine Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'ya da sağlam yağışlar geliyor. Rakıma bağlı olarak bu yağışlar kar şeklinde gözlenecek, kalan bölgelerde yağmur. Ki geçirdiğimiz ılık günlere bakarsak da birçok bölgede sıcaklıklar 15-20 derece bandına dayanmış durumda. Bu sebeple kolay kolay kar yağışı gözlenmeyecektir. En azından ayın 15 ve 20'sine kadar batı bölgeler adına bir kar beklentisi yok, yüksek ve dağlık kesimler hariç. Şimdi de ekranda yine WeatherX üzerinde kar yağışı haritasını görmektesiniz. Tıpkı söylediğim gibi batı ve iç bölgeler adına en azından şehir merkezleri için şimdilik önemli bir haber yok. Ama Toros Dağları boyunca en azından kar geçişleri olacak önümüzdeki günlerde ve Doğu Anadolu'ya yeniden kar geliyor. Erzincan, Erzurum hattında yeniden kar geçişleri gözlenecek. Hakkari, Şırnak hattı da dahil. Batı'da şehir merkezlerinde bir hareket yok ama Kütahya, Eskişehir, Afyon ve Uşak karayollarında kar geçişleri gözlenebilir. Özellikle yüksek noktalarda bu kar geçişleri gözlenecektir. Doğu Anadolu'nun tamamında önümüzdeki hafta kar bekleniyor arkadaşlar. Tabii ki bu şehir merkezlerinden yine rakıma göre değişebilir. Çünkü gelecek olan Lodos'la birlikte bu sıcaklıklarda birkaç derece artacaktır. Yine birazdan kar örtüsü, mevcut kar örtüsü haritasına da bakacağız. Ve ayın 16'sında gördüğünüz gibi Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde, İç Ege'de, İç Anadolu'nun batısında ve güneydoğusunda kar geçişleri gözlenecek demiş WeatherX. Bu tahminler günceldir arkadaşlar. Her günde güncelleniyor.
Tutarlılık açısından gayet iyi. WeatherX zaten bu yüzden kendilerini tercih ettik. Sizlere daha verimli ve daha basit görünümlü modellere eriştirebilmek için. Yine bu haritada da mevcut kar örtülerini görebilirsiniz. Artvin Ardahan hattında bu yıl özellikle çok yoğun bir geçiş oldu. Beklenmeyen, daha doğrusu beklendi ama etkilerinin bu kadar ağır olacağı sanıyorum ki tahmin edilemezdi. Batı bölgelerde renklerin canlandığını söylemek mümkün ama ekranda da görüldüğü üzere 1-2 santimi geçmiyor. Çimen üstü şekilde kalabilir bu yağışlar. Devamına bakacak olursak Toroslar dışında zaten yağışın kalıcılığının olmadığını görebilirsiniz ama doğu bölgelerde birikimler devam edecek. Yaklaşık 30 santim civarında bölge genelinde kar örtüsü beklenmiş, öngörülmüş. Önümüzdeki haftanın zaten genel değerlendirmesini yapacak olursak şöyle ılık bir hafta bizi bekliyor ama yağış bakımından ülkemizi deyim yerindeyse ilaç gibi gelecek. Basınç haritasında ise yüksek basıncın etkisinde olduğumuz görülmekte. Ilık bir hava bizleri bekliyor. Türkiye genelinin Şubat ayı genelinde yağış grafiği de bu şekilde arkadaşlar. Önümüzdeki hafta kısmen yağışlı, ayın 18 ve 19'unda biraz daha durgun. Yine ayın 20'si ve sonrasında ise yağışları yeniden görmek mümkün. Burada da ihtimaller bazında görebilirsiniz. Olması beklenen yağışların ihtimali ve milimetrik hesapları burada yazıyor. Şu anda akşam günceli içerisinde Kanada modelinde özellikle önemli bir güncelleme var. Şöyle kutup destekli bakın Sibirya'da Sibirya termiğinin oluşumuyla birlikte ülkemize doğru ayın 21 ve 22'si itibariyle akması öngörülmüş. Tabii ki modellerdeki tutarsızlığı göz önüne alırsak ve vadeyi hesaba katacak olursak bunun ihtimalinin %20, %30'u geçmeyeceğini bilmek gerekiyor. Ancak yine de birçok modelde ay sonu ile ilgili hareketlilik gözlendiğinden biz bunu tabii ki takip edeceğiz. Şu an ekranda gördüğünüz görüntü gerçekten harika çünkü Azor, bakın Azor yani yüksek basınç şöyle İzlanda, İskandinavya taraflarına burnunu sokmuş. Soğuklara da ülkemize ve Avrupa üzerine gelmesi için iyi bir koridor açılmış gibi duruyor. Aktarmak istediklerim, güncel veriler bu şekildeydi. Sizlerle beraber takip etmeye devam edeceğiz elbette. Kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz ve bizleri Instagram hesabından da takip ederseniz çok sevinirim. Sorularınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.